Merhaba arkadaşlar, biz parka geldik ve parkta böyle güzel bir şey bulduk. Numaralar var 9'a kadar. Pamuk Paşa hepsini tek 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 geliyor. Şimdi 6'ya geçecek. 6'dan 5'e geliyor. Gel anneciğim, gel anneciğim. 5, 4'e geliyor şimdi. 4'e geldi yaşı. Pamuk Paşa 4 yaşında, tam 4'e geldi. Şimdi 3'e, 2'ye. Evet ve
Benim babamın yaşı hangisi?
Babanın yaşı çok büyük. O kadar olmaz. Şimdi 1'e geliyoruz. Yani senin bebekliğindeki yaşa geliyoruz. Evet, hadi gelelim. Arkadaşlar böyle güzel bir parka geldik. Güzel güzel eğleniyoruz. Evet. 2'den 1'e geliyoruz ve geldi geldi, bebek oldu Pamuk Paşa. İnga, inga, Pamuk Paşa inga. Bebek oldu Pamuk Paşa. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a kadar. Evet, oradan mı başlayalım? Tekrar mı gelmek istiyorsun? Gel hadi. Ben mi? Ay ben nasıl geleyim? Olmaz. Gelemem ben. Buradan geçemem ben. Ora çok küçük. Sen gel benim yanıma. Ben geçemedim oradan arkadaşlar. Pamuk Paşa geliyor. Gel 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 gel. Bana göre değilmiş oralar. Çok küçükmüş. Tam çocuklara göre. 2 ve 1. Tekrar bebekliğine geldi. Bebekliğinden 4 yaşına kadar geldi. Pamuk Paşa büyüdü çok şükür çocuklar. Siz de yemeklerinizi yiyip büyüyün ve güzel güzel parklarda oyunlar oynayın. Hoşça kalın.